Meme dikleştirme ameliyatı sonrası iz ne kadar kalır, bizi nasıl etkiler, bunun tedavisinde neler yaparız? Meme dikleştirme ameliyatı sonrası çıkardığımız cildin fazlalığına göre ya lolipop skar ya da anahtar deliği skar dediğimiz skar oluşuyor. Yani meme başının etrafında aşağıya doğru düz çizgi şeklinde inen bir iz ya da ters T şeklinde bir iz kalıyor. Yine meme başının etrafında aşağıya doğru inen ve memenin altında devam eden yatay bir çizgi şeklinde bir iz kalıyor. Bu izin kalıcılığı sizin cilt tipinize, cilt renginize bağlı olarak değişiyor. Daha beyaz tende daha az iz kalırken renk koyulaştıkça cilt renginin koyuluğuna bağlı olarak da bu izin kalıcılığı artıyor. Biz bunun için neler yapıyoruz? Özellikle cilt yenilenmesinde herhangi bir bozukluk yoksa, yani hipertrofik skar ya da keloid skar bozukluğunuz yoksa o zaman silikon bantlarla uzun süreli tedavi yaptığımız zaman bu izler genellikle görünmez hale geliyor. bir iki yıl içerisinde cilt rengini alıyor. Eğer bu tip cilt iyileşme bozukluğunuz varsa o zaman üçüncü dördüncü haftadan sonra mutlaka bir lazer tedavisi başlamak gerekiyor. Eğer bu tip cilt bozukluklarınızı baştan itibaren biliyorsanız o zaman farklı protokoller, farklı tedaviler uyguluyoruz. O yüzden bir yıl kadar beklemeniz ya da hamilelikler bittikten sonra bu ameliyata karar vermeniz sizin için daha uygun olur.